Bugün gençliğinin tadını çıkar felsefesini ele almak istiyorum. Ve bu konuda birçok genç dostuma yardımcı olacağımı düşünüyorum. Öncelikle gençliğin tadını çıkarmaktan kastımın ne olduğunu bir ele alayım. Çünkü ben de gençliğimin tadını çıkartıyorum. Ama benim bahsettiğim olay gençlikleri boyunca hiçbir şey düşünmeden sadece eğlenmeye ve zevke odaklanan, bağımlılıklarla haşir neşir olan ve herhangi bir şey düşünmeden bedene yalnızca aşılayabildiği kadar zevk aşılayan bir kitle. Gençliğin suyunu sıkıp acısını çıkarmanın mantıklı olduğunu düşünen kişi aslında anlık haz düşkünüdür. Ve hazlarını ertelemeyi mantıksız gördüğü için bu felsefeyi kabul eder. Zaten kendisinin kayda değer bir hedefi de yoktur. Bu yüzden zevkler ve hazlar onun için çok çekicidir. O kişi için çalışmak hayatını idame ettirmekten başka bir şey değildir. Yani onun herhangi bir hedefi yoktur. Çalışmak yalnızca para kazanmak, ay sonunu getirmek, faturaları ödemek vesaireden ibarettir. Amacı olmayan genç bir adam der Thomas Carlyle, dümeni olmayan bir gemiye benzer. İşte bu felsefeyi mantıklı gören gençler de dümensizdir. Bir oraya bir buraya savrulurlar. Şu an değil ama ileride başaracağını düşünürler. Ve en garip olanı da bu gençler başarmak için çok fazla vaktinin olduğunu düşünürler. Bu süreç içerisinde de başarısız hissetmemek için kendilerine zihinsel bir ağrı kesici vururlar. Bu ağrı kesicinin adı ileride başlarım, daha çok zamanım var ya da gençliğimin baharındayımdır. Böylelikle zihinlerine umut aşılayıp onun diri kalmasını sağlarlar. Fakat eylem olmadan umut hayalden ibarettir. Spora gençken değil, yaşlanınca başlamanın çok mantıklı olduğunu söylesem bana karşı çıkar ve söylediklerimi reddederdiniz. Öyleyse hedefinize gençken değil, yaşlanınca çalışmanın mantıklı olduğunu söylemeye cesaret dahi edemiyorum. Ve eğer bu iki konuda bana katılıyorsanız siz de gençliğin tadını çıkarıp hiçbir şey yapmamanın mantıksız olduğuna katılmaktasınızdır. Gençliğinin tadını çıkarmak felsefesi fakir ve başarısız kalmak için benimsenmesi gereken ilk felsefedir. Bir insanın ben hedeflerimi 10 yıl sonra gerçekleştirmeye başlayacağım demesi kadar mantıksız bir felsefedir. O insana neden diye sorarsınız. Neden kendine böyle bir kötülük yapacaksın ve hayallerini gerçekleştirmek, hedeflerini gerçekleştirmek için neden 10 yıl sonra çalışmaya başlayacaksın? İşte gençliğinin tadını çıkarmak, yani gençliğini düşünmeden zevklerin içinde hedefine yönelik hiçbir çalışma yapmadan geçirmek isteyen bir kişiye de aynı soruları sorarsınız. Neden kendine bu kötülüğü yapacaksın?
Sağlam bir gelecek inşa etmek, başarılı olmak, aileye sahip çıkmak fikri her erkeğin zihin köşesinde durur. Bunu şu an ne kadar istemediğinizi düşünseniz ya da inkar etseniz de zamanı geldiğinde bu düşünceyi öz evladınız gibi benimseyeceksiniz. 20'li yaşlar istediklerinizi elde etmeye çalışmak için en uygun zamanlardır. Çünkü insanın zaman ve enerjisinin en fazla olduğu dönem bu dönemdir. Ve bu dönemde karşınıza iki seçenek çıkar. Birincisi, kendinizi gençliğinize adarsınız. İkincisi, kendinizi geleceğinize adarsınız. Birinci seçenekte tüm hayatınızı gençliğinize adarsınız. Gençliğin suyunu sıkıp çıkarmaya bakarsınız. Çünkü gençlik bittiğinde elinizde hiçbir şey kalmayacaktır. Bu seçenek zevkli ve eğlencelidir. Çünkü bir süre boyunca hiçbir şey düşünmek zorunda değilsinizdir ya da sorumluluk almak gibi bir yükümlülüğünüz yoktur. Bu süreçte çoğunlukla dopamin hormonlarını kırbaçlarsınız. Mantığa dayalı herhangi bir yanı yoktur. Aslında duygusal seçimin ta kendisidir. Bu süreç tembellik ve disiplinsizlikten başka hiçbir şey içermez. 10 yılda geçse elinizde kalan hiçbir şeydir. İkinci seçenekte ise kendinizi geleceğinize adarsınız. Hedefiniz vardır. Onu elde etmek yolunda sürekli ilerlersiniz. Zorluk çekersiniz ama bu karakterinizin inşa malzemesidir. Çünkü zorluktan sağlam, kolaylıktan basit adam çıkar. Gençliğinizi geleceğinize adamanın sonuçları ise zenginlik, başarı ve bilgelikten başka hiçbir şey değildir. Her genç bu iki seçimden birini yapmak zorundadır. Tercih sizin. Jim Rohn ise insanın hayatı boyunca iki acıdan birini seçmek zorunda olduğunu söyler. Birinci acı disiplinin acısıdır. İkinci acı ise pişmanlığın acısıdır. Ve sonrasında şöyle devam eder. Disiplinin acısı birkaç kilo ağırlığındayken pişmanlığın acısı birkaç tondur. Üstesinden geldiğiniz hiçbir zorluk için pişmanlık duymazsınız. Hatta bu size mutluluk verir. Ama yapacak gücünüz olmasına rağmen yapmadığınız her şeyden pişmanlık duyarsınız. Bu yüzden tercih sizin. Ama size şunu söyleyebilirim. Mantıklı olan yolu seçtiğinizde asla pişman olmayacaksınız. Hedeflerinize 3 ya da 5 yılınızı adadığınızda asla pişman olmayacaksınız. Arkadaşlarınız gençliğinin tadını çıkararak 5 yıl yaşadıklarında ve geriye baktıklarında onlara kalan sadece pişmanlık olacakken siz disiplinin ve bir hedefe yönelik çalışmanın mutluluğu ile yaşıyor olacaksınız. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz ama çok fazla şey kazanacaksınız. Sadece hedefsiz gençler gençliğinin tadını çıkarmaya odaklanır. Çünkü onların tadını çıkaracak bir hedefleri yoktur. Onlar 30'lu yaşlarına geldikten sonra bir hedefe sahip olacaklarını ve zenginliğe, başarıya ulaşacaklarını düşünürler. Ve dediğim gibi kendilerine bu şekilde bir zihinsel ağrı kesici vururlar. Bu gerçek değildir. Bununla birlikte şunu da eklemek istiyorum. Hızlı para veya hızlı başarı felsefesi diye bir şey yoktur. Bugüne kadar bu felsefenin gerçek olduğunu doğrulayan herhangi bir başarılı insan görmedim. Hatta bugüne kadar okuduğum kitaplarda da böyle bir yazı görmedim. Yapmanız gereken tek şeyi söyleyeyim. Hedef seçin, sonuç görmeden çalışın ve sabredin. Etrafınızdaki insanlar sizin gibi hareket etmiyor ya da düşünmüyor olsa da onlara bakmayın. Onlar ne yapıyorsa tam tersini yapın ve başarılı olmak için başarılı insanları takip edin. Bu arada herkes eğlenirken siz mutsuz bir şekilde evinizde çalışmayacaksınız. Aksine zihne bir hedef vermek ve ona yönelik çalışmak zaten mutluluktur. Zaten en büyük tatminkarlık bir hedefe yönelik çalışmaktır. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Fazla vaktinizin olduğunu düşünmeyin. 20'li yaşlarınız hızlıca geçecek ve belki bir kadınla evleneceksiniz. Daha sonrasında çoluk çocuğa karışacaksınız. Ödemeniz gereken faturalar, kiralar ya da kredi kartı borçlarınız olacak. Bu süreç geldiğinde ise bir daha asla başaramayacağınızı düşüneceksiniz. Böyle bir çıkmaza, böyle bir girdaba girmenizi asla istemem. Şimdiden başlayın.